Merhaba arkadaşlar, yirmi yedinci hafta Sportoto değerlendirme programında yine karşınızdayız. Hepinize yirmi yedinci haftadan bol şanslar dileyerek programımıza başlıyoruz. Hepinize şans getirsin, dilek getirsin. Havalar soğudu, buz gibi havada. Biz de görüyorsunuz kalın kalın giyindik. Lütfen kanalımızı izleyen tüm spor severlere binlerce kez teşekkür ediyoruz. Lütfen abone olun, kanalımızı destekleyin. Türkiye'nin Spor Toto'da en iyi kanalındasınız. Sürprizleri, en doğru maçları veren kanalındasınız. Lütfen bizi destekleyin, abone olun. Hemen sakat ve cezalara bakıyorum. Fenerbahçe Osayi Samuel milli takımda, Fred sakat, İrfan Can kaleci ağır grip geçiriyor. Galatasaray'da Bakambu milli takımda, Abdülkerim Bardakçı sakat. Trabzon'da Abdülkadir Ömür kadro dışı, Umut Bozok kadro dışı, Nicolas Pepe milli takımda. Beşiktaş'ta Masuaku milli takımda, Abubakar kadro dışı, Umut Meraş sakat, Semih Genç Semih sakat, Cemberleyn sakat. Demirspor'da Semih Güler sarıdan kırmızı kart cezalısı, Aytaç Özbir büyük yani kadro dışı gibi bir şey. Milat Muhammedi Muhammed, milli takımlarında. Ankara'ya bakıyoruz. Garry Rodrigues milli takımda. Başakşehir'de eksik yok. Konya'da Soner Dikmen sarı kart cezalısı. Bruno Paz milli takımda. Kayseri Julian Janver milli takımda. Masit Hosseini milli takımda arkadaşlar. Hemen yirmi yedinci haftanın sıralamasına göre gidiyoruz. Ankara Sivas maçıyla başlıyor. Hemen size istatistiklerini vereyim arkadaşlar. Ankara yüzde yirmi altı ile kazanarak on ikinci sırada, maç başı bir nokta üç gol atıyor. bir nokta yirmi iki gol yiyor. otuz gol atmış, yirmi sekiz gol yemiş, altmış dokuz dakikada bir gol atıyor, yetmiş dört dakikada bir gol yiyor. Bu Ankara. Sivas'a baktığımızda Sivas'ın kazanma oranı Ankara'dan daha iyi, yüzde otuzda kazanıyor. on birinci sırada. Ee, maç başı bir nokta yirmi iki gol atıyor, bir elli iki gol yiyor. Sivas biraz daha Ankara'ya baktığımızda gol oranı fazla. Ee, Sivas yirmi sekiz gol atmış, otuz beş gol yemiş. Ankara Gücü'nden biraz daha fazla gol yemiş. yetmiş dört dakikada bir gol atıyor, elli dokuz dakikada bir gol yiyor. Sivas geçen hafta Beşiktaş'ı yenmişti biliyorsunuz. Ankara-Sivas maçıyla ilgili ne diyebiliriz? Ankara-Sivas maçıyla ilgili önce bu maçın ağır bir beraberlik maçı olduğunu ama maç bir yere dönerse Ankara Gücü tarafına döneceğini söyleyerek devam ediyoruz arkadaşlar. Antalya Fenerbahçe. Burada istatistik iki e, takımla ilgili istatistik vermiyorum arkadaşlar. Neden? Bir Fenerbahçe, iki Galatasaray. İkisinin de istatistikleri diğer takımların çok üstünde olduğu için Antalya Fenerbahçe maçına hiç yorum yapmadan Fenerbahçe'nin ikisini tüm spor severlere öneriyoruz. Başakşehir İstanbul. Başakşehir son dönemlerde inanılmaz iyi bir ivme yakaladı. İyi gidiyor. İstanbul'la kıyaslandığında takım olarak daha güçlü, daha iyi takım. Ben burada Başakşehir'in kazanacağına inandığım için Başakşehir'i tüm spor severlere bir olarak öneriyorum. Bu ikinci tek maçımız arkadaşlar. Beşiktaş Trabzon. Hemen istatistiklerine bakalım arkadaşlar. İstatistiklerini hemen veriyorum. Evet. Beşiktaş yüzde kırk sekiz de kazanarak geliyor. Dördüncü sırada maç başı bir kırk üç gol atıyor. bir otuz beş gol yiyor. otuz üç gol atmış, otuz bir gol yemiş. altmış üç dakikada bir gol atıyor. altmış yedi dakikada bir gol yiyor. Bu Beşiktaş'ın. Trabzon'a baktığımızda Trabzon'un da kazanma ortalaması yüzde kırk sekizde aynı Beşiktaş gibi. O da yüzde kırk sekizde kazanıyor. Üçüncü sıradalar. Attığı gol ortalaması bir altmış bir gol ortalamasıyla oynuyor. Yediği gol hemen hemen Beşiktaş'a e, yakın bir otuz dokuz. Beşiktaş'ta bir otuz beş yemişti. E, otuz yedi gol atmış. Beşiktaş'tan dört gol daha fazla atmış. otuz iki gol yemiş. Beşiktaş'tan bir gol fazla yemiş. elli altı dakikada bir gol atıyor. altmış beş dakikada bir gol yiyor. Bu maç ne olur? Bu maç zor bir maç arkadaşlar. Neden? Beşiktaş istatistikle, yani Beşiktaş son dönemlerde çok kötü. Ee, Sivas'a bile mağlup oldu. Çok umutluyduk biz Beşiktaş maçından ama burada ben bu maçın ağırlıkla beraberlik maçı olarak tüm spor severlere öneriyorum. Ama maç bir yere dönerse ben yine de Beşiktaş tarafına döneceğine inandığım için önce sıfır sonra Beşiktaş'ın birini tüm spor severlere öneriyorum. Antep Kayseri, hemen istatistiklerini verelim arkadaşlar. Gaziantep yüzde yirmi altı ile kazanıyor. on yedinci sırada. Maç başı bir nokta on üç, bir gol diyelim onu. Ee, bir buçuk gol yiyor. yirmi altı gol atmış, otuz beş gol yemiş. Çok fazla gol yiyor. seksen dakikada bir gol atıyor. elli dokuz dakikada bir gol yiyor. Kayseri kazanma oranı Antep'ten daha iyi, yüzde otuz beş ile onuncu sıradalar. Attığı gol ortalaması da hemen hemen Antep'e yakın. Yani Antep'ten azıcık fazla, bir yirmi iki. Yediği gol e, Antep'ten biraz daha düşük. bir kırk üç. yirmi sekiz gol atmış. otuz üç gol yemiş arkadaşlar. Yedikleri attıkları birbirine denk. yetmiş dört dakikada bir gol atmış. altmış üç dakikada bir gol yemiş. Bu maç ne olur? Bu maç Arkadaşlar önce çok ağır bir beraberlik maçı. Yani Antep Kayseri maçında ben önce beraberliğin bozulmayacağına inanıyorum. Sonra Antep'in kazanacağına inanıyorum. Eğer maç berabere bitmezse, bir tarafa dönerse Antep tarafına döneceğine inanıyorum. O yüzden önce sıfır sonra biri tüm spor severlere öneriyorum. Hatay Karagümrük. Arkadaşlar şöyle baktığımızda iki takıma baktığımızda Hatay Demirspor'u yendi. Karagümrük de kendi evinde kazandı. Bu maç ne olur? Zor bir maç. Zor bir maç. Ben bu maçın bu hafta ağırlık beraberlik maçları çok olacak arkadaşlar. Yani bizdeki istatistik verileri onu gösteriyor. Önce bu maçın beraberlik ihtimalini çok ağır buluyorum. Önce Hatay Karagümrük maçı önce sıfır olur. Eğer sıfır olmazsa bir tarafa dönerse maç Karagümrük tarafına döner. Önce sıfır, sonra Karagümrük'ün ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Kıymetli spor severler, Kasımpaşa Alanya maçıyla devam ediyoruz. Hemen e, şöyle bir bakıyorum arkadaşlar istatistik verilerine. Kasımpaşa yüzde otuz dokuz da kazanıyor. yedinci sıradalar. bir yetmiş sekiz gol atıyor. bir doksan altı gol yiyor. Kasımpaşa'nın tek bir eksiği çok gol yiyor. Yediği kadar da atıyor. kırk bir gol atmış, kırk beş gol yemiş. Bakın attığı gol fazla, yediği gol çok daha fazla. elli bir dakikada bir gol atıyor, kırk altı dakikada bir gol yiyor. Bu da Kasımpaşa'nın defans yapısını kötü olduğunu gösterir. Alanya kazanma oranı Kasımpaşa ile kıyasladığımızda daha düşük. yüzde yirmi altı ile kazanıyor. Bir gol atıyor, bir otuz dokuz gol yiyor. Daha az gol yiyor şey olarak. yirmi beş gol atmış, otuz beş gol yemiş. Alanya'nın yediği gol sayısı da fazla. seksen üç dakikada bir gol atıyor, altmış beş dakikada bir gol yiyor. Bura ne olur derseniz arkadaşlar, e, burası tüm spor severlere tabii ki Kasımpaşa kazanırsa normal bir sonuç ama ben Alanya'nın ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Pendik Demirspor. Kıymetli spor severler, biliyorsunuz Demirspor'da son dönemlerde ciddi bir dağılma var. Birçok oyuncusu gitti. Tam, tamamen yani takımın yarısı boşaldı. Ee, şimdi bu hafta e, stoperleri de cezalı. Defans sıkıntı yaşayabilir. Pendik'in artık bu saatten sonra ya Herro ya Merro demeye ihtiyacı var. Kazanmak iki takımda. Yani Demirspor belki beraberliğe şey yapabilir ama Pendik'in beraberliğe hiç bakacak durumu yok. Onun için Ben arkadaşlar burada Pendik, önce Pendik kazanır diyorum. Bu maçta beraberlik ihtimalini çok uzak tutuyorum. Pendik birinci derecede Pendik'in kazanma şansı yüksek. Olmazsa Demirspor'un ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Rize Konya. Rize iyi gidiyor arkadaşlar. İçeride dışarıda. Ha şimdi bana derseniz Rize iyi futbol oynuyor mu? Oynamıyor. Kendi evinde de kazanıyor mu? Kazanıyor. Ama deplasmanda da bir puan alıyor mu? Alıyor. Oynadığı futbol seyirciyi mutlu ediyor mu? Bence etmiyor. Onun için Konya'ya bakıyoruz. Konya kendi evinde mağlup oluyor. Potaya girdi. Yani çok sıkıntılı durumda. Burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Burada e, Rize'nin öncelikle kazanma şansı çok yüksek. İkinci netice ise Konya'nın ikisini sürprizden tüm spor severlere öneriyorum. Samsun Galatasaray. Samsun'a baktığımızda o da e, Samsun'da e, artık e, son dönemlere geldiği için artık Samsun da puan almak isteyecek. Mutlak zor bir maç olacak. Ama bu Galatasaray'ı yenebilir mi? Ben inanmıyorum. E, olur futbolda olmaz mı? Olabilir ama Samsun Galatasaray maçını hiç istatistik bile vermemize gerek yok. Galatasaray'ın kazanacağına inandığım için ikisini tüm spor severlere öneriyorum. Avrupa'ya geldik. Avrupa'da çok iyi gidiyoruz. Neden iyi gidiyoruz arkadaşlar? Avrupa'da istatistik verileri sahaya yansıyor. Türkiye'de yansıyor mu? Yansımıyor. Bir hafta kazanan öbür hafta mağlup oluyor. Neden? Futbolda istikrar yok. Avrupa'ya bakıyorsunuz, takımın istatistik verilerine bakıyorsunuz. üç gol ortalamayla oynuyor diyorsunuz, çıkıyor üç gol atıyor. E bizde üç gol ortalamayla oynama, iki gol ortalamayla diyorsun, hiç gol atamıyor. Öyle bir şey var. Almanya'da Freiburg, Stuttgart, hemen istatistiklerini vereyim arkadaşlar. Burada bir saniyenizi rica ediyorum. Ee, hemen size istatistiklerini vereceğim arkadaşlar. Evet. Freiburg yüzde kırk iki ile kazanıyor. yedinci sıradalar. Maç başı bir otuz iki gol atıyor. bir altmış üç gol yiyor. yirmi beş gol atmış, otuz bir gol yemiş. altmış sekiz dakikada bir gol atıyor. elli beş dakikada bir gol yiyor. Freiburg'un defans yapısı iyi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Yani defans yapısı sağlam değil.
Stuttgart'a baktığımızda kazanma oranı yüzde altmış üç, çok iyi. Üçüncü sıradalar. iki nokta yirmi altı gol ortalamasıyla oynuyor. bir otuz iki gol yiyor, defansı iyi. kırk üç gol, kırk üç gol atmış, yirmi beş gol yemiş. kırk dakikada bir gol yiyor, altmış sekiz dakikada bir gol. Bura ne olur? Hemen bakacağım arkadaşlar. Bura ne olur derseniz ben önce Freiburg kazanır. Pardon, özür diliyorum. Önce Stuttgart'ın ikisini, sonra Freiburg'un birini tüm spor severlere öneriyorum. Brest Nice. Fransa Ligi'nde geçen hafta ben söylemiştim. Paris Saint-Germain maçında, Brest maçında demiştim ki eğer istatistik verileri sahaya yansırsa Paris Saint-Germain Brest'in içinden geçer. İlk yarı iki sıfır oldu ama dedim ki bahis baronları işin içine girerse bu maç berabere biter. Evet, bahis baronları girdi, berabere bitti. Burası ne olur? Biri ikinci, biri üçüncü bu takımların. Ee, şöyle baktığımızda arkadaşlar e, ikisinin de az gol atıyor, az gol yiyor. Tam kapalı defans, yani böyle e, çok açık e, oynamayan, e, kısır, oranları çok kısır. Yani attığı gol da düşük, yediği gol da düşük. Tam bir beraberlik maçı. Tam bir. Heh, şimdi söylüyorum. Burada ağır bir beraberlik öneriyorum. Ama maç bir tarafa dönerse Nice tarafına döner arkadaşlar. Onu da sizlere öneriyorum. Arsenal Liverpool. Hemen istatistik verilerini vereyim arkadaşlar. Arsenal Liverpool maçının. Arsenal yüzde altmış iki ile kazanıyor. Üçüncü sıradalar. Maç başı iki gol atıyor. sıfır doksan gol yiyor. Bir gol yemiyor hemen hemen. kırk iki gol atmış, yirmi gol yemiş. kırk beş dakikada bir gol atıyor. Buraya dikkat edin. doksan beş dakikada bir gol yiyor. Defans yapısı çok iyi. Liverpool'a bakıyoruz. Liverpool'un kazanma oranı yüzde altmış yedi ile birinci sırada. iki nokta yirmi dört gol ortalaması öyle oynuyor. sıfır seksen altı gol yiyor. Defans yapısı Arsenal'dan daha iyi. kırk yedi gol atmış. Daha fazla gol atmış. Arsenal'dan daha az gol yemiş. Arsenal yirmi gol yemiş. Liverpool on sekiz gol yemiş. kırk dakikada bir gol atıyor. yüz beş dakikada bir gol yiyor. Defans yapısı daha iyi. Ne olur? Arkadaşlar bana göre burası, ben Liverpool'u tüm spor severlere öneriyorum. Tabii ki bu derbi maçlarında kesin bir şey söylemek doğru değil. Arsenal da kazanabilir, berabere de bitebilir ama ben Liverpool tarafındayım bu hafta arkadaşlar. Onun için Liverpool'u size öneriyorum.
Real Madrid, Atletico Madrid arkadaşlar, e, hemen size istatistiklerini vereyim. Real Madrid yüzde seksen bir ile kazanıyor arkadaşlar. Çok iyi kazanma oranları. İkinci sıradalar, iki nokta on dört gol ortalamasıyla oynuyor. sıfır altmış yedi gol yiyor. Bir golün çok altında. Defans yapısı inanılmaz iyi. kırk beş gol atmış, on dört gol yemiş. Bakın buraya dikkat edin. kırk iki dakikada bir gol atıyor. yüz otuz dört dakikada bir gol yiyor. Çok başarılı defans yapısı. Atletico Madrid'e bakıyoruz. Üçüncü sıradalar, altmış yedi ile kazanıyorlar. altmış, yüzde altmış yedi ortalamayla kazanıyorlar. iki gol atıyorlar. Ortalaması iyi. kırk iki gol atmış, hemen hemen Real Madrid'in attığına yakın. kırk beş dakikada bir gol atıyor. seksen iki dakikada bir gol yiyor. Defans yapısı Real Madrid kadar iyi değil. Bu maç ne olur? Ben bu maçta Real Madrid'in kazanacağına inanıyorum öncelikle. Sonra maç Real Madrid kazanamazsa beraberlik ihtimalini de öneriyorum arkadaşlar. Burası e, ama ben Real Madrid'in kazanacağına e, inanıyorum. Baskılı futboluyla, defans iyi defans yapısıyla. Onun için önce Real Madrid'in birini, sonra sıfırı öneriyorum. Inter Juventus İtalya derbisi. Hemen e, şeylerini vereyim arkadaşlar size. E, istatistiklerini vereyim. E, hemen bakıyorum arkadaşlar. Bir saniyenizi rica edeyim. Evet. Inter e, arkadaşlar e, yüzde seksen bir ile kazanıyor. Birinci sırada iki nokta otuz sekiz gol ortalamasıyla oynuyor. sıfır nokta kırk sekiz gol yiyor. Defans yapısı inanılmaz iyi. elli gol atmış, on gol yemiş. Bakın arkadaşlar bu istatistiğe dikkat edin. otuz sekiz dakikada bir gol atıyor. yüz seksen sekiz dakikada bir gol yiyor. Arkadaşlar iki doksan dakika bitiyor, gol yemiyor. Üçüncü doksan dakikanın sekizinci dakikasında gol yiyor. Çok başarılı istatistik verileri. Juventus'a bakıyoruz. bir nokta altmış dört gol ortalamasıyla oynuyor. Yani Inter'le kıyasladığımızda daha düşük. Yalnız defans yapısı çok iyi. sıfır elli dokuz gol yiyor. otuz altı gol atmış. on üç gol yemiş. elli beş dakikada bir gol atıyor. yüz elli üç dakikada bir gol yiyor. Şimdi burada iki takımın da istatistik verileri çok iyi arkadaşlar. Bu maç Inter kazanır arkadaşlar. Yani bu istatistik verileriyle. Sonra ne olur derseniz, eğer maç Inter kazanamayacak olursa ağır beraberlik ihtimalini düşünüyorum ikinci ihtimalde. Yani önce Inter'i tutuyorum.
Ha, küçük kuponlarınıza Inter'i tek geçebilirsiniz. Ha, yok olmaz, Juventus da iyi takım diyorsanız beraberlik ihtimalini de eklemenizi öneriyorum. Kıymetli spor severler, bir programın daha yavaş yavaş sonuna geldik. Şimdi şöyle bir değerlendirme yaparsak, mesela Galatasaray'ı tek geçebiliriz, Fenerbahçe'yi tek geçebiliriz. Ben Liverpool'u ağırlıkla tutuyorum, Inter'i tek geçebiliriz, Real Madrid tek geçebiliriz. Pendik'in kazanma ihtimali düşmemesi için yüksek, Demirspor'un durumu kötü olduğu için onu geçebiliriz. Beşiktaş-Trabzon maçını beraberlik yapabiliriz. Yani buna göre bir kombin yaparak oynayın. İnşallah başarılı oluruz. Verdiğimiz maçlar tutar ve tüm spor severler başarılı bir hafta geçiririz. Hepinize bir sonraki haftada buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.